Bu niye gıcırtıyor ya? Hazır mı? Hanımlar beyler, ben Serhat. Düğün Delisine hoş geldiniz efendim. Tekrar yeni bir videoyla beraberiz. Bugün sizlerle nişan törenleri hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz son dönemde düğün organizasyonlarının fiyatları oldukça arttığı için insanlar daha butik organizasyonlarla kız isteme, nişan vesaire gibi tüm organizasyonların daha makul seviyede yapmaya çalışıyorlar. Bunlardan biri de nişan törenleri. Nişan törenleri bugüne kadar genelde aslında iki türlü yapılıyordu. Birincisi, herkes kendi evinde aile dostları ve arkadaşlarını bir araya getirerek hem kız isteme hem nişan törenini yapıyordu. Bir diğeri ise bir organizasyon şirketi ya da bir mekanla anlaşarak nişan organizasyonlarını burada gerçekleştiriyorlardı. Ama biz bu videoda aslında hangisinin sizin için hem maddi anlamda daha karlı hem de zaman tasarrufu olarak daha sağlıklı olduğunu konuşacağız. Hazırsanız konuya giriyorum efendim. Şimdi nişan törenleri tabii düğün törenleri gibi olmuyor. Genelde nişan törenleri kız isteme törenleriyle birleştirilerek yapılıyor ve dolayısıyla bu törenlerde yakın aile, yakın arkadaşlar ve akrabalardan belli bir kesim davet ediliyor. Hal böyle olunca tabii ki bir düğün organizasyonu kalabalığı olmadığı için bu zamana kadar insanlar evinde de nişan organizasyonu yapıyorlardı. Ama nasıl yapıyorlardı? Şimdi bugün sizlerle evinizde nişan organizasyonunuzu kendiniz yaparsanız artıları eksileri nelerdir? Evinizde organizasyon şirketiyle anlaşarak bir nişan organizasyonu yaparsanız artıları eksileri nelerdir? Bir de mekan kiralayıp o mekanda her şey dahil bir şekilde nişan organizasyonu yaparsanız artıları eksileri nelerdir? Bunlardan kısaca bahsedeceğim. Öncelikle evinizde kendinizin nişan organizasyonunuzu hem düzenleyip hem organize edip ve misafirlerinizi ağırladığınızı düşünelim. İlk önce artılardan başlayalım. Şimdi öncelikle evde yapılan nişan organizasyonlarının en büyük artılarından biri tabii ki samimi bir ortam olması. Ev ortamı her zaman samimidir. Evinize gelen yakın arkadaşlarınız, akrabalarınız olsun hem samimi bir ortam yaratacaktır hem de sizin belli başlı işlerinize bazı arkadaşlarınız, yakınlarınız gelen misafirlerde yardımcı olmaya çalışacaktır. Bu güzel bir artı olarak köşede dursun. Onun dışında konsept olarak size daha fazla özgürlük sunar. Evinizi en iyi siz tanıdığınız için evinizin hangi bölümünde organizasyonu nasıl gerçekleştireceğinizi siz daha iyi bilirsiniz. Genelde 3+1 standart bir ev olduğunu düşünürsek Türkiye'deki evlerin, bu da organizasyonun salonda yapılacağı anlamına geliyor. Tabi bahçesi olan, terası olan ya da ekstra büyük bir salonu olan kesimleri Ayırıyorum. Biraz daha standart üzerinde ilerleyelim. Standart bir salonda hem oturma düzeninizi gerçekleştireceksiniz. Tabii ki nişan organizasyonu için bir konsept belirleyeceksiniz. Bu konseptin tüm detaylarını siz istediğiniz gibi organize edip süslemelerinizi yapıp yiyecek içeceklerinizi kendiniz ayarlayıp ortamı tamamen istediğiniz koşulda istediğiniz şekilde ayarlayabiliyor olacaksınız. Bu güzel bir artı aslında. Ve işin en güzel kısımlarından biri de tabii ki diğer iki seçeneğe göre, yani organizasyon firması ve düğün mekanı ya da nişan mekanı tutmanın yanında daha ekonomik olacaktır mı? Bunu tabii ki araştırmalar sonucu siz daha iyi karar verirsiniz. Ama genelde daha ekonomik olduğu için bu yöntem seçiliyor. Çünkü yiyeceklerinizi el birliğiyle kendiniz hazırlayacaksınız. Beni aramayın ya. Yiyecek içecek servisini kendiniz yapacaksınız. Süslemenizi internetten ya da başka bir parti evinden alarak kendiniz yapacaksınız. Bunlar tabii ki bir organizasyon şirketi ve bir düğün mekanına göre size daha makul gelebilir. İşin güzel tarafı buydu. Şimdi gelelim biraz da negatif taraflarına. Şimdi şu ana kadar anlattıklarımın hepsi gayet güzeldi. İşte her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz alışverişinizi en uygun yerden yapıyorsunuz. Belki ucuza getiriyorsunuz. Ama ve lakin burada kaybettiğiniz büyük bir şey var. O da zaman. Arkadaşlar düğün hazırlıklarında biliyorsunuz ki en önemli şey zaman. Eğer zamanınızı iyi kullanamazsanız belli başlı şeyleri yetiştirmeniz biraz zorlaşabilir, mümkün olmayabilir. Burada nişan organizasyonunda kız isteme ve nişan diyeyim hatta ikisi birlikte yapıldığında özellikle tüm organizasyonu, yeme, içme, oturma düzeni, davetli listesi vesaire bunun hepsini siz hazırlarken ciddi anlamda zaman kaybedeceksiniz ve ciddi bir efor kaybedeceksiniz. O yüzden bunu büyük bir eksi olarak haneye yazıyorum. Onun dışında süslemenizi istediğiniz gibi yapabileceğinizi söyledim ama orada da şöyle bir dezavantaj var. Evinizin mevcut durumu hayalinizdeki organizasyon ne kadar müsait? Salonların büyüklüğü 3 aşağı 5 yukarı belli ve o salonda bomboş bir salon değil. Mevcut evinizin eşyaları var. Dolayısıyla sizin yapmak istediğiniz konsepti evinizde mevcut imkanlarda ne kadar gerçekleştirebileceksiniz? Bu da tabii büyük bir soru işareti. Ayrıca hiçbir şeyi organizasyon şirketi ya da catering firmasıyla çalışmadan yapacağınız anlamına da gelmiyor. Diyelim ki yeme içme faslını kendiniz bir şekilde ayarladınız ama ikramlıkları genelde dışarıdan hazır alıyorsunuz ve bu da ekstra bir maliyet demektir. Ve evinizde çağıracağınız misafirleri oturtacak yeterli kapasitede sandalyeniz, koltuğunuz yoksa ekstradan sandalye kiralamanız gerekebilecektir. Bu da ekstra bir masraf. Ve ev sahibi olduğunuz için daha fazla stresli olacaksınız. Aman gelen misafir rahat etti mi? İşte tuvaleti, banyoyu kullanırken aman bir eksiğimiz olmasın. İşte terlik var mı yeteri kadar? Gibi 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 bir sürü kafanıza soru işareti olacak ve bunlar ister istemez minik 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 böyle stres dağı oluşturacaktır sizde. Peki bunun dışında gene evimi kullanacağım diyorsunuz ama ben bir organizasyon şirketiyle anlaşayım ve bütün işi o yapsın diyorsunuz. Bu da ikinci bir seçenek. Gelin biraz da bunu konuşalım.
Şimdi olumlu yönlerine bakarsak kendi eviniz dahi olsa bu tarz hizmetleri yaparken profesyonel bir destek almak sizin işinizi gerçekten kolaylaştıracaktır. Çünkü organizasyon şirketiyle konsept ve içerik, ikramlıklar konusunda tüm detayları konuştuktan sonra sözleşmenizi yaparsınız ve organizasyon şirketi nişan gününüzde gelip tüm konseptini sizin salonunuza, yani evinizde ya da istediğiniz bir yere hazırlar, ikramlıklarını getirir, gerekirse servis elemanlarını bile getirir ve her şeyi hazır bir şekilde size teslim edebilir. Organizasyon şirketleri bu tarz hazırlıklara tabii ki hazır olduğu için ve yıllardır bu işleri yaptıkları için tereyağından kıl çeker gibi bu işi yapacaklardır. O yüzden kafanız burada rahat eder. Ve organizasyon şirketiyle tabii ki istediğiniz hayalinizdeki konsepti konuşarak istediğiniz tasarımı evinizin ortamı uyduğu sürece yaptırabilirsiniz. Yani bu konsepti, istediğiniz, hayal ettiğiniz konsepti kendiniz yapmak isteseniz belki gerekli malzemeleri istediğiniz zaman istediğiniz yerde bulamayabilirsiniz. Ama organizasyon şirketi bunu rahat bir şekilde tedarikçilerinden bulabilir. Bu da olumlu yönlere bir artı yazabilir. Ve tabii ki en önemlisi çift olarak bütün bu zahmetleri sıkıntısız, zamanınızı tasarruflu kullanmış bir şekilde daha az stresle geçirmiş olacaksınız. Bu da organizasyon şirketiyle çalışmanın bir avantajı diyebilirim size. Tabii şimdi organizasyon şirketini çok övdüm, övdüm, övdüm ama biraz da olumsuz yönlerine bakalım. Acaba organizasyon şirketiyle çalışmak gerçekten avantajlı mı? Ya da organizasyon şirketiyle evinizde çalışmak gerçekten avantajlı mı? Ya da olumsuz yönleri var mı? Bir kere ilk seçenekte evinizde her şeyi kendiniz hazırladığınız kadar makul, ekonomik olmayacaktır. Bu net. Yani bunu olumsuz köşeye yazabilirsiniz maliyet kısmı olarak. İkinci seçenek olarak hayal ettiğiniz nişan konseptinde bazı kararları net olarak veremeyebilirsiniz. Yani daha doğrusu hayal ettiğiniz gibi olmayabilir. Çünkü organizasyon şirketi bu konuda profesyonel olduğu için sizin hayal ettiğinizin mevcut durumlarda yapılamayacağını ya da yetersiz kalacağını söyleyebilir. Bu da tabii ki sizi bir gram üzebilir. Ve buna bağlı olarak da karar olumsuz yöne yazabiliriz. Şimdi gelelim üçüncü seçeneğe. Yani kız isteme ve nişan töreninizi bir mekanda, mekan kiralayarak yaparsanız artıları eksileri ne olur? Bundan biraz bahsedelim. Şimdi olumlu yönlerden bahsedeyim öncelikle. Bir kere anlaştığınız mekanı daha önce gidip keşfettiğiniz için organizasyonunuzla alakalı herhangi bir altyapı probleminiz olmaz. Mekanın büyüklüğü, oturma sayısı, ses ışık sistemi, misafirlerinizi karşılayacak ön bir ekip, otopark, varsa vale hizmeti, bunlar bir mekanın size sunduğu altyapılardır. Görsel açıdan sizi çok etkileyecektir. Çünkü o mekan altyapı olarak zaten bir düğün mekanı olarak ya da nişan mekanı olarak hazırlandığı için görsel anlamda, altyapı anlamında sizi kesinlikle tatmin edecektir. Kritik noktalardan biri, evde yaptığınız nişan törenlerinde özellikle yeterli kapasite olmadığı için bazı yakın dostlarınızı, akrabalarınızı çağıramayabiliyorsunuz ve kırgınlıklar olabiliyor. Ama bir salon tuttuğunuzda Kişi sayısını belirleyip ona göre bir salon bakabilirsiniz ve gelen misafirlerinizin hepsi nişanınıza katılır. Böylece düğün öncesi bu tarz kırgınlıklar, küskünlükler olmamış olur. Ve işin en güzel taraflarından biri, tabii ki organizasyon şirketinin sağladığı birçok şeyi düğün mekanları da sağlıyor olacaktır ama özellikle evinizde nişan töreninizi yaptıktan sonra misafirler gittikten sonra o evin en az 2-3 gün bir temizlenme süreci oluyor. Bir mekan kiralarsanız böyle bir derdiniz yok. Harika. Yani gidersiniz, nişan töreninizi yaparsınız, eğlenirsiniz, yeme içme faslı varsa bu gerçekleşir ve ondan sonra hadi eyvallah deyip evinize gidersiniz. Yani bir mekanla çalışırsanız olumlu yönleri gerçekten çok fazla, çok farklı. Size ciddi anlamda da zaman kazandıracaktır bu. Peki bir düğün mekanıyla anlaşırsanız hiç mi olumsuz yönleri yok? Tabii ki var. Onlardan da kısaca size bahsedeyim. Şimdi öncelikle bir düğün mekanıyla anlaşırsanız hem kendiniz evde bir hazırlık yaparsanız ya da evinizde bir organizasyon firmasıyla çalışırsanız bu iki seçenekten de ekonomik olarak daha maliyetli olacağı kesin. Onun dışında bu tarz mekanlar rezervasyon usulü çalıştığı için belirli takvimleri vardır. İstediğiniz tarihe, güne yer bulamayabilirsiniz. O yüzden düşündüğünüz tarihten birkaç ay öncesinden yer araştırmaya başlamalısınız ki istediğiniz tarihe yer bulabilirsiniz. Bu da bir ufak bir dezavantaj olarak görülebilir. Bazı mekanlar organizasyon şirketiyle çalışmanıza izin verir, bazı mekanlar vermez. İzin vermeyen mekanlarda şöyle sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Dekorasyonda değiştirmek istediğiniz herhangi bir şey vardır ve siz dersiniz ki ya ben organizasyon şirketiyle anlaşayım, buraya şöyle bir dekor yapmak istiyorum. Sizin için uygun mudur derseniz firma der ki maalesef konseptimizi değiştiremiyoruz, organizasyon şirketiyle çalışamıyoruz der ve bu size olumsuz bir hane yazar. İzin veren firmalarda da şöyle bir olumsuz hane yazar ekonomik olarak. Çünkü mekanla anlaşırsınız. Mekanın bir ya da birkaç farklı konsepti vardır. Onun dışında bir konsept isterseniz bir organizasyon firmasıyla çalışmanız gerekir. Ve firma der ki mekan sahibi çalışabilirsin ama o ekstradır, beni ilgilendirmez. İstediğin organizasyon firmasıyla çalış. Ve tekrar bir organizasyon firmasına gidip tekrar ekstra bir bütçe ayırmak zorunda kalabilirsiniz. Genel olarak evinizde ve mekanda nişan hazırlığınız varsa nişanınızda hangisi size daha ekonomik geliyor? Aslında burada cebinize bakarak biraz araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Eğer bir tık ekonomik olarak özgürlüğünüz varsa, hani düğün hazırlıklarından arta kalan bir şey varsa size tavsiyem bir mekanda yapmanızdır. Çünkü hem zaman tasarrufu hem de kafanızda bir soru işareti olmaz. Sadece kıyafetinizi yaparsınız, hazırlanırsınız, belli başlı hazırlıklarınızı yaparsınız ve pat mekana gidersiniz. Bu en temizi. Lokasyon olarak da iki ailenin de ortak bir şekilde hem toplu taşımayla hem arabayla gelebilecekleri bir yer seçtiğinizde Harika bir seçim olacaktır. Organizasyon firmasıyla çalışmayı düşünen çiftler için tavsiyem de şu. Büyük bir terasınız, büyük bir salonunuz ya da bir bahçeniz varsa o zaman organizasyon firmasıyla çalışabilirsiniz. Özellikle terası ve bahçesi olanlar havaların iyi olduğu dönemi tabii ki tercih ederse daha sağlıklı olacaktır. Onun dışında büyük bir salonunuz varsa zaten salonunuzda eğer yeterli sayıda misafirinizi ağırlayabiliyorsanız bundan iyisi Şam'da, anladınız siz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bizi sosyal medyada takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bence oldu. Ne diyorsun? Oldu abi. Daha ne olacak ya? Deli misin?